Piş, ay. Ay bu koku ne ya? Üf. Üf, bu koku ne ya? Ya bey. Üf. <laughs> Ay kusacağım şimdi. Bey kalk.
Ne oldu?
Tuvalete gitmeyi mi unuttun gene?
Ya Allah Allah. Uf ya dur gideyim bari. Ha bu tuvalet burası değil ki.
Ya tuvalet orada değil. Allah'ım yarabbim.
Havuza yapıyordum ben arada.
Allah cezanı vermesin. Anam saat kaç? Çocuklar okula geç kaldı. Çabuk tuvalete git gel. Hemen ben çocukları uyandırayım.
Hanım bir şey söyleyeceğim.
Çocuklar. Ne var?
Hanım bu evde tuvaletimiz neredeydi?
Ne? Ya aşağıda. Allah'ım bilmiyor musun? Git defol. Çocuklar.
Tık tık tık.
Çocuklar kalkın. Çocuklar. Kalkın lan, kapı çalıyor. Ben kapıya bakıyorum. Çabuk kalk. Uf, babalarına benzemişler ya. Aa, o. Yeter. Ay ne kadar iğrenç bir ailem var ya Rabbim ya Resulallah. Bu köpek nereden geldi ya? Çocuğum sen nasıl girdin? Kapı açık mı kalmış geceden?
Duygu teyze kapı açık kalmış da saat kaç oldu farkında mısınız?
Vallahi bugün çok geç kalmışım ya. Benim bey birazcık pırtladı da herhalde bayıldım mı ne yaptım yani.
Oo, bir şey diyeceğim de tüm sokak şu an arıyor bu kokunun kaynağını.
Anam rezil olacağız. Sen burada otur oğlum. Ben hemen şu şeyleri uyandırıp geliyorum. Saftirikleri uyandırıp geliyorum hemen. Allah cezanı vermesin.
Aa, hanım ne yapıyorsun?
Allah cezanı vermesin yani. Daha da bitmemiş kakası.
Öf.
Çocuklar.
Hımm.
Lan hala kalk. Nerede benim tahta yok mu? Sopa yok mu? Bunların ağzını burnunu bir dalayım ben.
Ay, anne ne oluyor ya anne? Ay.
Kalkın lan.
Hani beş
Ay.
Çakacağım bununla bak suratınıza
dakika daha, beş dakika daha.
Ay, dur şöyle bir spor yapayım.
çakacağım ya.
Ay.
Annem beş dakika. Allah!
Heh, öyle düşersiniz. Ben bunları boşuna tavana diktirmedim. Bu, bu duvara koydurmadım. Düşün de uyanın diye.
Samet.
Anne. Heh.
Ay. Sa Ah!
Efendim abi.
Oğlum geç kalıyoruz. Kalk. Yürü gelin kahvaltıya.
Ya anne neye geç kal
Anne bugün pazar ya.
Kahvaltıya gelin çabuk.
Neye geç kalıyorsun?
Ne pazarı? Pazartesi okul var bugün.
Aa!
A, çocuk yere düştü anne. İyi misin kardeşim?
Boş ver ya, bir şey olmaz. İyice mal olur, bir şey olmaz.
Ya kankalar hadi ya, Allah Allah.
Oğlum sen ne arıyorsun lan? Bizim evde yatar kalkar oldun ya. Allah Allah.
Oğlum sen kimsin lan? Biz seni tanımıyoruz.
Ya çocuklar ben üçünüzü de okula bırakıyorum ya, oturun şuraya. Çocuğum gel sen de otur, kendini ayırt, şey yapma, komşu çocuğusun ama neyse hadi ben doyuracağım seni artık bugün de. Ay şunu bırakayım.
Anne ya.
Ne istiyorsunuz? Gene tost mu?
Hayır.
Haşlanmış yumurta?
Hayır.
Patates, patates, patates,
Zıkkımın kökü. Ya ne
Duygu teyze.
patates.
patatesi? Şu an kızartamam. Aa, şu ekmekle.
Duygu teyze.
Sosis.
Efendim.
Sosisli istiyoruz.
Duygu teyze. Ben altmış beş derecede az pişmiş ama karabiberli yumurta alabilir miyim?
Efendim. Hı hı oğlum.
Yuh be, bir de misafir çocuğu.
O, olur tabii canım. Bir, onun ne kadar piştiğine bakacağım. Oturun çocuğum. Oturun. Alın şuradan
Pamir.
Ben bunu
ekmek koparın, ekmek yiyin. Ben babanıza bakıp geliyorum.
Pamir.
E- Efendim?
Bey.
Efendim?
Bey bitmedi.
Çikita muz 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 çikita. Aa hanım yakaladın beni ya.
Ya Allah'ım neden sen böylesin? Neden ya? Boşayacağım seni, yürü. Çocuklar.
Ya ağzıma takılmış Ajdar'ın şarkısı çok güzel, ne yapayım?
Çocuklar beni deli ediyor. Yemek yemiyorlar. Dinlemiyorlar beni. Patates patates diyor.
Hangisi patates istiyor? Bakayım hangisi istiyor? Söyle.
Şu.
Patates.
Bana benzeyen.
Patates. Pattiri pattiri pattiris.
Ay hanım ben de canım çekti.
Baba.
Bir patates yapsana ya harbiden. Hadi oturalım da patates yiyelim çocuklar.
Baba biz sabah seremonisini açalım mı baba?
Ha canım.
Kaan amca kapıda İGDAŞ var da istiyorsanız. Ga- gaz kaçağı varmış. Tüm ko-
Gaz kaçağı benim beyde beyde.
Ay ben ben ilgilenirim.
Gaz kaçağı benim beyde poposunda.
ama tüm mahalle tüm mahalle şu an arıyor yani. Benim bizim ev bile koktu ya, mağduruz.
Hanım, hanım.
Efendim? Heh.
İGDAŞ'tan geldiler. Benim popoma şey takmak istiyorlarmış. E, yakıt tankı. Ve böylelikle evet aynen sayaç takacaklarmış.
Sayaç. Sayaç, sayaç.
Böylelikle bedavadan gazdan yararlanabilecekmişiz. Taksınlar mı?
Allah'ım başıma neler gelecekti daha ben bilmiyorum ya. Ben bayılacağım şimdi, bu şuraya bayılacağım vallahi bayılacağım.
Taksınlar, taksınlar, babama
Taksınlar.
Oğlum ben sana bir
taksınlar.
Taksınlar.
takacağım, göreceksin.
Taksınlar.
İzlemek istiyorum.
Allah'ım
Taksınlar.
Taksınlar.
Hadi taksınlar.
neden ben bu saftiriklerin içindeyim diye merak ediyorum gerçekten. Oğlum. Anam diğer oğlum nerede benim? Hancım.
Aa,
Oğlum nereye gittin?
Büyüdü, büyüdü.
<chuckles> Annem beni bulamaz. Okula bugün gitmiyorum.
Nerede bu ya?
<laughs> Eee.
Duygu teyze, Duygu teyze bak bak yukarı.
Aa! Oğlum ne yapıyorsun orada? İn aşağı in.
Oha nereye çıkmış?
Ya anne ben bugün okula gitmek istemiyorum ya. Okulda hiç güzel kız yok ya. Lan ne oluyor bu kim?
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Kübra arkadaşın da gidiyormuş okula.
Ha Kübra mı? Çabuk çıkın çıkın. Kübra gidiyormuş.
Evet.
Çabuk çabuk. Çık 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 çık.
Ha, bak nasıl gidiyor hemen görüyor musun?
Okula ilk ben gidiyorum. Okula osurarak gideceğim.
Lan dur dur, arabayla ben bırakacağım. Ay çocuklar durun, ben size hemen aile arabamızı çıkarayım, hemen okula gidelim çocuklar. Buyurun hadi gelin.
A, kafama indi.
Anne bu ne ya?
Anne kafama indi.
Buyurun buyurun.
Anne öğretmen sefaletsiniz diyor bana.
Neden öyle bir şey söylüyor sana? Sefalet görmemiş mi hayatında o?
Diyor, diyor ki siz diyor o kadar fakirsiniz ki diyor evinizde geliyorsunuz okula diyor.
Yo bu bizim ikinci evimiz deseydin sen de.
Ya biz
Terbiyesiz.
Ya bak.
düştük. Hanım biz düştük, bir dur. Hanım bir dur.
Adam akıllı otursaydınız düşmezdiniz. Hadi çabuk, yokuşta kayıyor araba.
Kaan amca koş. Tık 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 tık.
Çabuk kayıyor.
Bir dakika Pamir de sırtıma bindi. Ah, tamam gidelim.
Heh. Allah'ım ya Rabbim. Bakın.
Anne.
He.
Dondurma alsana şuradan, okuldaki arkadaşlarım hep alıyor, canım çekti.
Hayır oğlum, okula giderken dondurma yenilmez.
Dondurma, dondurma.
Gelin zaten bugün öğretmeniniz babanızla konuşacakmış bir şey.
Anne.
Çok önemli bir şey konuşacakmış, tamam mı? E, şimdi bakalım ne diyecek.
Gene mi ya?
Hadi bey sen götür bunları çocukları okula. Yürü yürüyün.
Okul, okul, okul nerede bunların? Ha
Şurası okul.
Burası işte baba, yuh.
burası mı?
Yuh.
Adam e, gelmemiş ki hiç cahil.
Hadi artık oturun ya. Allah ya bir yerinizi bulamadınız. Oğlum sen burada mı oturuyordun? Ha?
Şşt.
Hangimiz?
Oğuz sana söylüyorum.
Evet çocuklar.
Ne?
Benim mi? O ne lan?
Ders başlayacak. Ay bu kim ya? Ha siz benim çağırdığım veli misiniz?
Ben veliyim, veli nimetim, tamam mı?
Ee,
Öğretmenim, ö- öğretmenim babamı çağırtmıştınız ya. Babamı öğretmenim size ş- getirttim en sonunda.
tamam çocuğum otur sen. Hadi.
He geldim, ne olmuş? Ne olmuş yani?
Sizinle şurada özel bir şey konuşalım. Gelin buraya.
Oğlum ne konuşacak benimle? Ne konuşacak? Neyse. He geldim öğretmen hanım, söyleyin.
Bakın beyefendi. Bu çocuğunuz tamam mı? Çok fazla pırtlıyor. Dersini hiç dinlemiyor. Bütün dersleri bir.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz siz evde?
Bir,
Ders çalıştırmıyor musunuz bu çocuklara?
ben bir, bir şey sormak istiyorum. Ço- çocuğum lan Oğuz bir şey söyleyeceğim. Bir ne yapıyor? Kaç puan? İyi mi? Kötü mü?
Baba bir, bir numarasın demek. Yani sınıfın birincisiyim baba ben.
Tamam.
Ben de ikincisi.
Hey öğretmen hanım.
Ne var?
Öğretmen hanım. Bak bu çocuk sınıfın bir numarası. O yüzden bir alması normal değil mi? He?
Ya siz neden böylesiniz? Sarışınsınız diye mi böyle oldunuz? Ben bilmiyorum ki bu çocuk neden böyle saftirik olduğu belli oldu. Sizin adınız saftirik aile. Bu cümle alem biliyor bunu ya.
Olabilir. Gayet de saftirik ama içimize gayet temiz yani. Olur böyle şeyler.
Tamam ama çok yakışıklısınız. Bu arada e, numaranız falan var mı? Ha, bekar mısınız?
Bir saniye. Lan Samet oğlum benim numaram var mı? Okul numarası mı soruyor?
Yok baba sen bir numarasın ya. Sen bir numarasın.
Ben bir numarayım. Tamam mı?
Ya vazgeçtim tamam. E, gidin ya, defolun gidin ya. Siz, siz gidin, çocukların annesi gelsin. O biraz daha akıllı işteyse.
Yok yok annemiz gelmesin öğretmenim. Şey ya zaten sınıfta herkes osurmuş baksanıza. Osuruk bombası atmışlar.
Geç lan içeri otur. Seni vallahi gebertirim, babam burada, dinlemem. Otur. Çocuklar korktuğu için pırtlıyor büyük ihtimal. Evet beyefendi gidebilirsiniz. Hadi defolun gidin buradan. Defolun beyefendi.
İyi o zaman gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kulakları da duymuyor ya. Oturun lan. Ders. Abone ol mu? Dersimiz abone ol mu? Tamam. Kaç tane like atılıyor şimdi söyleyin hemen burada. Ay bey ya. Ne çabuk akşam oldu ya. Vallahi çocukların şeyi okuldan almayı unutuyordum az kalsın. Aa.
Hanım ben bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sabah şu öğretmen gerçekten beni ayar etti ya. Çok gıcık oldum çocukların öğretmenine. Benimle bayağı dalga geçti. Benim numaramı istedi. Ben numaramı bilmiyorum ki.
Ne? Numaranı mı istedi? Lan bu dalga geçmek olmuyor ki. Sana yazıldı mı demek istiyorsun?
Bilmiyorum ki beni yazılı mı yaptı acaba?
Ben şimdi okul çıkış saatini kaçırmamış olsaydık ben o öğretmenin bir saçını başını yolardım da neyse. Hayır benim anlamıyorum ki erkek mi kalmadı? Saftirik kocayı ne yapacaksa. Neyse. Çocuklar çıkın. Çıkın lan dışarı.
Oley be ders bitti. Koş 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 Oğuz.
Çabuk.
Ders neydi?
Diğerleri nerede? bir, iki, üç tamam ha. Herkes hazır.
Anne.
Ne? Ne var?
Derse girdik ya biz.
He?
Öğretmen dedi ki eee, ş- korona varmış artık uzaktan eğitim alacakmışız.
Allah Allah.
Evet, okula gitmiyoruz artık.
Aynen öyle dedi yani. Değil mi Samet öyle dedi.
Zaten yakından alsanız da bir şey öğrenemiyorsunuz.
Evet hocam. Hocam.
Evet aynen haklısın. Ben bugün size dondurma ısmarlayacağım arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi çocuklar.
Oley.
Oley!
Ay bir dakika.
Dondurma yiyeceğiz çocuklar.
Oley.
Ne oluyor orada ya? Bakın bir tane serseri tipli bir tane adam var şurada. Ne oluyor acaba? Bir ben bir bakacağım.
Anne dur.
Anne sen anne.
Anne sen geride dur ben bakarım.
Ne oluyor? Çocuk ağlıyor orada. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
<chuckles> İmdat, yardım edin
Aa, aa,
Bak kaçıyor.
bana.
Kaçıyor.
<chuckles>
Kaçıyor.
Kızım ne oldu sana?
Bu adam beni kaçırdı. Annemi babamı bulamıyorum. Çok korkuyorum ben.
<gasps> Seni kaçırdı
<chuckles>
Adam kaçıyor.
mı? Bey, bey şuna bir şey vur, şuna bir şeyden vur.
Evet.
Şu adamı götür.
dur.
<chuckles>
Hanım,
Ey, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor anlayamadım.
Sen
Çocuk benim çocuğum.
hanım köpeğe saldırtayım. Köpeğe saldırtayım.
Çocuk benim çocuğum.
ne demek senin çocuğun?
Ya
Yalan söylüyorsun.
Benim tabii.
Yalan söylüyor bir kere.
Hiç benzemiyorsunuz siz bu çocukla. Bırak çocuğu çabuk. Yoksa polisi arıyorum.
Tut oğlum.
Arıyorum polisi.
Tut oğlum. Anne köpeği getirdim. Saldır, saldır.
Saldırsın oğlum, bıraksın şu. İn, atla kızım.
Tamam.
Atla kızım gel.
Aa, kaçıyor kaçıyor. Git lan buradan git.
Git bak köpek geliyor.
Allah'ım terbiyesiz çocuk ne yapmış ya kız, kızcağız baksana ne kadar tatlı, görüyor musunuz? Ay çok tatlıymış ya, öpeyim bir tane mucuruk. Ay çocuklar sevdiniz mi bu kızı?
Hayır.
Evet anne çok tatlı tipi çok şeker.
Tabii sen niye sevip sevmediğini söylüyorsun? Sen zaten komşu çocuğusun, artık gitsene evine oğlum ya, Allah'ım yarabbim. Bu da bizim aileye girmeye çalışıyor.
Allah Allah. Sanki size düştü. Ben de gidiyorum.
Bey nasıl bu kız çocuğu? Çok tatlı değil mi?
Hangisi?
Kucağımdaki.
He hanım gayet tatlı da bunu anasına falan babasına mı götürsek ya? Bize kalmasın şimdi.
Evet.
Ama annesi babası yokken burada mı bırakacağız?
Anne. Polise verelim.
Evet.
Şimdilik bence bizim kızımız olsun. Ne olacak ki? Annesi babası bulana kadar bizim olsun. He?
Tamam.
Olur mu çocuklar?
Ya, olur.
Kabul ediyor musunuz?
Olsun. Bizim olsun.
Hacım
Bizim olsun.
Olsun olsun anne çok mutlu oluruz.
bizim olsun. Tamam.
Her şeyi de kabul ediyorsunuz ya çocuklar, Allah'ım yarabbim.
Anne anne hatta evimizde kontenjan olmadığı için babam gitsin bu bebek gelsin.
Yo oğlum, evimiz büyük. Babanla herkes yaşayabilir. Baban zaten ot gibi yaşıyor. Boş ver. Hadi gelin o zaman arabaya binin, eve gidelim. Ay kızımız oldu ya, inanamıyorum. Çok tatlı.
Oley.
Hadi gelin çocuklar. Atla oğlum atla, babasına benzeyen çirkin oğlum atla artık, arabaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük bir kız çocuğumuz var. Çok tatlış. Çok çok tatlış Kübroş diye bir tane kız çocuğu sahibi olduk arkadaşlar artık. Saftirik ailede bir tane kız çocuğu gelmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.